Biz sadece birinci çekim fiillerini öğrenmiştik ama şimdi biz ikinci çekimi öğrenelim. Evet, burada İngilizce yazıyor bu gramerde. Yani diyor ki ikinci çekimde iki grup fiiller var. Kökleri ünsüzle biten ve kökleri ünlüyle bitenler ve bu fiillerin büyük çoğunluğu ünsüzle biten, kökü ünsüzle biten fiillerdir. O yüzden biz en çok bunları öğreneceğiz ve burada da bunları çalışacağız, bugün biraz öğreneceğiz. Biraz ekler, şahıs ekleri. Şahıs eklerinde bütün ikinci çekim fiillerinde aynı. Yani ти, він, вона, воно, ми, ви. Yani ben ve onlar dışında bütün hepsi aynı olacak. Ти mesela ışla bitecek. Він, вона, воно ить'la bitecek. Ми имо ile bitecek. Ви ите ile bitecek. Şimdi arkadaşlar, size bir tablo göstereceğim. Bu tabloda bunlar karşılaştırılıyor. Yani birinci ve ikinci çekim fiilleri karşılaştırılıyor. Evet, işte burada biz görüyoruz. Örneğin ben birinci çekimde yazıyorum, okuyorum, пишу, читаю. Ve ikinci çekimde susuyorum, konuşuyorum, мовчу, говорю. Yani görüyoruz ki yine ben, yani birinci şahısta, birinci şahıs tekilde U ve U ile bitiyor her ikisi. Şimdi ikinci şahıs tekte, yani sen, ne görüyoruz? Bir fark görüyoruz. Birinci çekimde eş, yeş ekleri var. Пишеш, читаєш. İkinci çekimde ise ış, мовчиш, говориш. Мовчиш yani susuyorsun, говориш yani konuşuyorsun. Üçüncü şahısta tekte, yani o, він, вона, воно, o erkek, o kadın ve o nötr. Ne var bizde? İşte o yazıyor, o okuyor. Він пише, вона пише, читає. Yani burada e, y ekini görüyoruz. Ama ikinci çekimde bir de t ekleniyor. Örneğin o susuyor, мовчить, o konuşuyor, говорить. Evet arkadaşlar, bu size bir şey hatırlatıyor galiba. Hatırlıyor musunuz? Örneğin dönüşlü fiillerde hatırlıyor musunuz? Сміється, yani örneğin yazıyor yerine yazılıyor dersek пишеться olacak. Ya da okunuyor dersek читається.
İşte böyle. Şimdi ama ikinci çekimde ne görüyoruz? Hep т olacak. Yani sadece dönüşlü fiillerde değil. Tabii ki dönüşlü fiillerde de örneğin konuşuluyor, говориться, ся ekliyorsunuz ve oluyor bir dönüşlü fiil. Ya da edilgen fiil. Edilgen ve dönüşlü fiiller benzer şekilde burada görüyoruz. Benzer şekilde oluşturuluyor Ukraynaca'da. Peki karşılaştırmaya devam edersek biz şimdi bize geldik. Yazıyoruz, okuyoruz. Пишемо, читаємо. İkinci çekimde susuyoruz, konuşuyoruz. Мовчимо, говоримо. Yani емо, ємо yerine ikinci çekimde имо oluyor. Yani görüyoruz ki birinci çekim e ile ya da y ile ama ikinci çekim ı ile oluşturuluyor. Siz. Siz yazıyorsunuz, пишете, okuyorsunuz, читаєте, yine e, t, y, t. İkinci çekimde ı, t olacak. Susuyorsunuz, мовчите. Ya da konuşuyorsunuz, говорите. Onlar, nihayet onlar. Onlarda bir büyük fark var. Burada birinci, ikinci çekim arasında. Birinci çekimde уть, ють eki varken ikinci çekimde ать, ять eki olacak. Evet, birinci çekimde yazıyorlar, пишуть, okuyorlar, читають. İkinci çekimde ise susuyorlar, мовчать, konuşuyorlar, говорять. Şimdi ise yine sadece ikinci çekime bakacağız. Artık karşılaştırdık ve sadece ikinci çekime bakmaya devam edebiliriz. İşte ikinci çekimde biraz farklar var. Yani ben ve onlar nasıl oluşturulacak? Burada belirli farklılıklar olacak. Çok büyük farklılıklar yok ve sadece ben ve onlar, я ve вони olacak. Çünkü kalan hepsi nedir? İşte önce gördük. Ти, він, вона hepsi aynı olacak. Sadece я ve вони. Burada farklılıklar olacak. Ve dört grup fiiller var. Biz bugün ikisini öğreneceğiz. Kökleri L, N, R sesiyle biten ve kökleri J, Ç, Ş, Ş sesleriyle biten. Bir de daha iki grup var. Onlara sonra bakacağız. Evet, bu iki gruptan birkaç fiil de öğreneceğiz. Bakın bakalım. İşte biz burada L, N ve R, bunlardan dört fiil öğreneceğiz. Bakın bu fiillere, bu fiillerin Türkçesine.
Evet, bütün bugünkü sözlüğümüz bu. Yani голитися. Bu dönüşlü fiil. Tıraş olmak. Курити – sigara içmek. Говорити – konuşmak. Журитися – üzülmek. Bu da dönüşlü fiil. İki tane dönüşlü. Evet, bu gruptan nasıl değişecek? Artık biz говорити'ye baktık biraz. Yine bir tekrar bakalım. İşte çekim şöyledir. Ben konuşuyorum. Я говорю. Sen konuşuyorsun. Ти говориш. O konuşuyor. Він говорить, вона говорить, воно говорить. Biz konuşuyoruz. Ми говоримо. Siz konuşuyorsunuz. Ви говорите. Onlar konuşuyorlar. Вони говорять. Evet arkadaşlar, yine de burada diyor ki hepsinde ı görüyoruz ki ı var ama ben ve onlarda fark var. Ю ve ять. Bu böyle değişecek bu kelime. Şimdi bakalım J, Ç, Ş, Ş harfleriyle biten sözcükler burada görüyoruz. Bunlar şu kelimeler. Yine dönelim sözlüğümüze. Evet, bunlar тішитися. Bu da bir dönüşlü fiil. Sevinmek. Мовчати, susmak. Скаржитися, şikayet etmek. Спішити, acele etmek. Учитися, вчитися, öğrenmek, okumak. Ondan sonra лежати, uzanmak. Бігти, koşmak. Бачити, görmek. Кричати, bağırmak. Важити, ağırlığında olmak. Görüyorsunuz İngilizce to weigh. Yani ne kadar ağır olmak. Ağırlığı ne kadar olmak. Bu anlamına geliyor. Bakalım bir бачити fiilinin çekimlenmesine. Бачити görmek anlamına geliyor. Çok kullanılan bir fiil tabii ki. Ben görüyorum, я бачу. Sen görüyorsun, ти бачиш. O görüyor, він бачить, вона бачить, воно бачить. Biz görüyoruz, ми бачимо. Siz görüyorsunuz, ви бачите. Onlar görüyorlar, вони бачать. Arkadaşlar, burada biz bugün bitirelim. Ben ayrı bir video yapacağım. O videoda biraz pratik yapacağız. Bu video sadece grameri ve bu fiilleri size sunmak içindir. Bir sonraki video çok yakın bir zamanda yayınlanacak. Görüşmek üzere.